Merhaba arkadaşlar, Myriad S4 League oynuyorum. Çok çok uzun bir aradan sonra başka bir bölüme daha hoş geldiniz. Biliyorum artık vakti gelmişti. Yani uzun zaman oluyor hani. Çok uzun zaman oluyor hakikaten. Araya bir Tomb Raider falan sıkıştırdım ama sizi kesmedi, fark ettim ben onu. Ve sonunda istediğiniz, çok istediğiniz S4 ahanda karşınızda duruyor. Aslında bugün video çekmeyecektim. Kesinlikle planda yoktu. Ve o yüzden hani her şey çok hızlı <laughs> gelişti. Bilmiyorum nasıl olacak. Nasıl yapacağız. Odaya her an birisi dalabilir. Her türlü bir şeyler olabilir falan filan. Hava çok sıcak. Odada vantilatörle oturuyordum. Mikrofona vuruyor diye vantilatörü de kapattım. Vantilatör ya da pervane işte. Fan ne demek istiyorsanız onu da kapattım. Bayağı büyük bir şey. Çok gürültü yapıyordu ve şu an eriyorum o yüzden. Videonun ortasında artık soyunacağım herhalde. Bilmiyorum nasıl olacak. Facecam yok. İşi sırf o yüzden yok. Hani videonun ortasında soyunma ihtiyacı çekersem diye. İlişkimizi bu boyuta taşımak <laughs> istemediğimden dolayı facecam koymadım. Evet. Şimdilik bu kadar. Bu bölümde ne yapacağız onu anlatayım. Ve hani niye video gelmiyordu falan onu anlatayım. Tabi duyuru bölümü değil, S4 oynayacağız bu bölümde. Oyun oynarken anlatacağım o yüzden. Öncelikle bu bölümde ne yapacağımızı söyleyeyim. Erkek karakterde Sword oynayacağız. Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Bilmiyorum. Ben eskiden Sword'urdum. Yaklaşık 3 sene önce falan, bu video işlerine başlamadan önce falan filan, işte GS olmadan önce, GM olmadan önce Sword'urdum ve uzun bir süre Sword oynadım. Hani daha bu patchler falan yoktu. Chaser falan gelmemişti. Patch 1, patch 2 sezonlar falan yoktu. Patch 20 falan filan hani böyle şeyler vardı. O zaman Sword'urdum oyuna ilk başladığımda. Ve acayip deli oynuyordum. Hakikaten deli oynuyordum. Şimdi herkes kendini abartır ama abartmak için söylemiyorum. Biliyorsunuz benim normalde kendimi hiç övme huyum yoktur. Ama cidden Plasma Sword'u çok iyi kullanıyordum. Hala da gerçi iki Sword giriyorum Ganodalara da. Ve o zaman da erkekle oynuyordum. Erkek karakterle oynuyordum. O zaman kullandığım şekilde koydum. Normalde bunun yerine Stormbat alıyordum ama Stormbat'te şu sıralar kendime güvenmediğim için dedim ki CS dursun, zor durumda CS'yi çeker dalarım dedim. Evet, böyle. Ve siz de diyordunuz abi neden hep kız karakterle oynuyorsun? Niye hep kız karakterle oynuyorsun? Abi diyordunuz erkek karakterle oyna. Erkek karakterle oynayacağım. Çok bir farkı yok, hatta hiçbir farkı yok ama tabii ki alışınca kızla oynamaya alışınca kızla oynuyordum yani, başka bir olayı yok açıkçası. Şöyle 2v2 Station 2'ye girelim bakalım. Only Sword. Umarım odadan kicklenmeyiz. Bu aralar beni odadan çok kickliyorlar. Niye bilmiyorum. Odada master yok. Evet, tanıyan birisi çıktı. O büyük büyük yazdım. <laughs> Gerçek hetaneko musun diye soruyor. Neyse. Bu aralar odalardan çok kickleniyorum. Niye bilmiyorum. Level'dan dolayı olabilir. Çünkü genelde amatörler falan oluyor. Ya gerçek hetaneko olduğuma inanmıyor şu anda. <laughs> Havamı atayım. Ya bu arada kaydederken hiç bakmadım da nasıl kaydettiğime. Şu an görüyorsunuz video çekme programımı. Dediğim gibi hiç öyle şey değildi yani. Ha, iyi, 720'ye kaydediyor. Hiç planlı bir kayıt değil bu. Bir kez daha söyleyeyim.
2, 1.
İşte evet, dediğim gibi odadan atılmadım ama 2'ye tek miyim? Birebir miyim? Neymiş, bizim adama attılar odadan. Aa, ne oldu? Bende mi lag var? Adam mı lag? Top hala ortada, ben hiçbir şey anlamadım.
5, 4.
Bakalım birkaç oyun daha oynarız artık. Bu olmadı çünkü. Yine böyle çılgın şeyler olursa biraz da dediğim gibi hiç planlı olmadığı için çok fena kasma problemi var. Ve çok kötü oynuyorum ya. Oo. Oho, ben bu odadan çıkıyorum abicim, böyle bir şey olamaz. Başka bir tane odaya girelim bakalım. Bundan çıktık galiba. Bir gireyim bakayım. Yok, bundan çıkmadık. Neyse, beni atmazlar herhalde. Şöyle bir edileyelim. Biri gelene kadar bekleyeceğiz muhtemelen. Bu arada erkek karakterimin tipini hiç görmediniz. <laughs> Çünkü hiç erkek karakterle oynamadım. Evet, gayet çılgın bir tipim var şu anda gördüğünüz gibi. Ve turuncu ayakkabılarım, dar paça pantolonlarım ve six pack'imle gayet ortalığı yakıyorum. <laughs> Gözlerimin altı da siyah. Evet, takla atıyor. Dagger'ım takla atıyor. Dagger'ımın takla attığını, atıp atmadığını soruyorlar. Bu arada Dagger'ım bu. Gördüğünüz gibi Mac 3 Spy Dagger. Limited olanından. Takla atıyor aynen. Saçma, anlayamadım ben nasıl çalıştığını ama evet, takla atıyor. Bu arada gördüğünüz gibi değişiklik yaptım erkek karakterimde. Artık yeni plazma sword'um da var. Bunun beyazını almayı düşünüyordum ama alamadım beyazını. O yüzden bununla idare ediyoruz. Dagger'ımı da değiştirdim. Ayrıca şeyi de değiştirdim. Hemen onu da göstereyim. Gun oynadığım kız karakterdeki lazer cat'i de değiştirdim. Nerede o? Evet, o da şu golden mıydı? Neydi? Weapon. Nereye taktım ben onu ya? Heh. Cheese laser. Artık diyordunuz ki tipin hep aynı, tipiniz hep aynı ne ya? Tipin hep aynı abi, değiştir diyordunuz. Tipimi değiştirmeye kıyamadım. Ama elimdeki silahların böyle farklı versiyonlarını çıkardım. Onları kullanıyorum. Artık değişik tip. <laughs> Hadi bakalım.
Başlayacağız mı acaba? Biri gelecek dedi. Arkadaşı gelecek dedi. Bekle diyor bana. Videoyu başlattık abicim. Ya edit programım bile yok. O kadar söyleyeyim size. Çok saçma bir yerdeyim şu an. O yüzden videoyu kırpma biçme de yapamıyorum. Burada benimle birliktesiniz. Videoyu kapatıp baştan da açamayacağım. Çünkü birleştiremiyorum. Pet'in adı ne diyor? Pet'in adı ne? Pet'i de yeni aldım. Adı yok. Şaka maka Pet'in adı yok. Aa. Allah Allah. Bug'lı pet. Şeyden aldım bu arada pet'i. Sitedeki etkinlikten. Hani 2K AP verip çeviriyorsunuz ya. 2K AP verip çevirdiğim bir şey var <laughs> sitede. Oradan geldi. <laughs> Adı yok. Hakikaten adı yok yani. Çok saçma. Acaba ne zaman başlayacağız? Benim listemde birileri var mı? Yok. Bir kişi açık. Aynen. Ready'leyelim bakalım. Geleni kickliyor arkadaş. <laughs> Yani Sword'u da hiç beceremem ama bu arada şöyle göstereyim taklayı. Gördüğünüz gibi takla atarak saplıyor dagger'ı. Bayağı hoş, bayağı hoş. Yani çok bir farkı yok ama çok gerekli bir şey de değil ama çok gereksiz bir şey de değil. Havalı yani. Ne yalan söyleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> Sword'da da birazcık garip oynuyorum böyle. Hareketleri falan severim. Eskiden bayağı bir trik yapıyordum ya. Yani hani hep diyorsunuz ya şimdi tabii köprüyü kıramam harika. Hani hep diyorsunuz ya abi trik göster, trik göster. Ben de diyorum ki trik yapabilsem Anchor kullanmazdım diyorum ya. Ya aslında eskiden yapıyordum bayağı bir. Bakalım şimdi burada Anchor da yok. Triklerimi göreceksiniz. Çok pis de spam yaparım. Oo, kafama indi kafama. Ya arkadaşlar iyi oynuyor. İyi denk geldi hakikaten. Yani normalde karşıya kötü birisi denk geldiği zaman bölümler keyifli olmuyor. Yanımdaki arkadaş da iyi oynuyordur muhtemelen. Güzel güzel. Bakalım bir şeyler çıkacak bu bölümden.
5, 4, 3, 2.
Bu arada niye video çekemiyordum? Hazır oynarken konuşacak bir şey yokken onu da şey yapayım. Birkaçınız biliyordur. Hatta birçoğunuz biliyordur. Okul işleri yüzünden böyle sürekli videolara ara veriyordum. Bu sene de üniversite sınavına girdim.
Dil bölümü okuyorum bu arada. Üniversite sınavına girdim. Üniversite sınavı falan derken falan işte hiç video çekemedim o ara. Çok fazla bilgisayara oturmuyordum. Oturduğum zaman da hani LoL falan oynuyordum. LoL videosu çekmeyi denedim. O da saçma oldu. Yani hakikaten yüklenebilecek bir şey değildi. Bana pek yakışan bir şey değildi. Çünkü hani nasıl diyeyim, LoL'ü S4'u oynadığım gibi oynamıyorum. LoL'de de çok da fena sayılmam LoL'de de ama hani birazcık şey oynuyorum böyle. Hırslı oynuyorum. O yüzden küfürlerin bini bir para oluyor. Biliyorsunuz ben de çok küfür etmeyi, yani küfür ediyorum. Doğru. Ama şey yapmak istemiyorum. Nasıl diyeyim? Videolarda küfür etmek istemiyorum. Zaten bipliyorum, siz de fark ettiğiniz gibi. Yine gözden kaçanlar oluyor ama o yüzden hani onu paylaşmak istemedim. O yüzden de video gelmedi. Ama üniversite sınavı bitti. Bu haftalarda tercih haftası zaten bilen biliyordur. Bakalım tercihler mercihler de bittikten sonra artık üniversiteye, yeni evime falan filan geçeceğim. Muhtemelen ev tutarım. Bakacağız artık, bakacağız. O yüzden hani bu süreçte de çok fazla video gelemeyecek. Yani geri döndüm demiyorum ama arada böyle videolar atacağım size. S4 olsun, LoL olsun. Oynarsam yine single player'dan Tomb Raider gibi falan filan bir şeyler de atabilirim. Yani Tomb Raider atarım demiyorum. Bunu yanlış anlamayın ama hani bu aralar çok fazla video gelmeyecek. Gelenle çok üzgünüm ama idare etmek zorunda <laughs> kalacaksınız. Video gelmemesinin sebebi de buydu. Üniversite sınavı diyelim. Evet, son zamanlarda değişen pek bir şey yok. Ramazan, evet Ramazan geldi. Herkesin Ramazanı mübarek olsun. Bayram da geliyor yakında. Bakalım herkes mutludur inşallah. Ben anlattım, siz hiç anlatmıyorsunuz bana neler olduğunu. Hep ben konuşuyorum. Nedense hiç karşılıklı bir ilişkimiz yok yani. Bu arada sesler geliyor içeriden. Biri odaya dalacak. Video mahvolacak diye çok korkuyorum. Şu an saat sabahın kaçı? Saat 11. Aslında 5'te kalktım bugün ama bu saate kadar Breaking Bad izledim. Şeye gitmem lazım. Bu tercihleri yapmak için dershaneye gitmem lazım. Üşendim. <laughs> Çok da yanımda cebimde para kalmadığı için çok da gitmek istemedim açıkçası. Oturdum Breaking Bad izledim. Zamanımı harcadım. Böyle de Allah nasıl şey oldu? Ha, iyi kurtardık. Muhtemelen ekmek al diye gelecekler. Bakalım inşallah gelmezler. Uyandılar çünkü sesler geliyor. Keşke daha erken çekseydim videoyu.
Başka ne diyebilirim? Ha, bu arada havalar sıcak. Her zaman yaptığım uyarı, biliyorsunuz zaten oruçluysanız, yani tabii sormuyorum kim oruçlu kim değil diye de, oruçluysanız susuz kalmanın ne kadar zor olduğunu biliyorsunuzdur. Havalarda sıcak, bu havalarda sokağınızdaki hayvanları lütfen unutmayın. En azından bu yoğurt kapları var ya, yoğurt yedikleriniz, yoğurt olabilir, peynir olabilir, zeytin olabilir. Onların kaplarını böyle bir yıkayıp suyla çarkalayıp içine su doldurup aşağı indirirseniz, evet, Berke diye ses geliyor. Harika. Muhtemelen birisi de alacak. Aşağı indirirseniz çok güzel olur. Ben nasıl yapacağım şu an bilmiyorum. Birisi gelecek içeriye. Artık editlerim orayı. Hadi bakalım. Kapatıyorum. Evet, neyse ki ilk yarıya denk geldi. Tahmin ettiğim gibi ekmek almam isteniyormuş. İlk yarıya denk geldiği için muhtemelen editlemeyeceğim orayı. Böyle sessiz bir 15 saniye için çok üzgünüm. Masaya ayağımı <laughs> vurdum az önce. Çünkü içeriye gidip geldim. Ve şu an ayağım çok acıyor. Akvaryumun içine de masadaki bir şey düştü. Çok harika, sakarım yine. Evet. Öyle. <laughs> Bu aralar dediğim gibi bayağı yoğunum. Bir sürü şey var etrafta olup biten ama buna rağmen bu videoyu çekiyorum. <laughs> Söylenecek çok pek fazla bir şey yok. Çok eğlenceli de bir video olmadı. Vlog tarzında oldu, böyle daha çok konuşup anlattığım. Ve ayağım çok kötü acıyor. Galiba dizimi kırdım. Niye bu arada dizimi yürürken masaya nasıl vurdum derseniz, dediğim gibi odada pervane <laughs> vardı arkadaşlar. Ve bu pervane tam böyle benim masamla böyle vloglardan ve şeylerden, facecam'lerden hatırlarsanız masamla yatağımın arasında geçecek çok küçük bir alan var. Ve prize yakın olduğu için mecburen pervaneyi oraya koymak zorunda kaldım. Geçmek için üstünden atlamak gerekiyor. Ben de <laughs> beceriksiz olduğum için çok güzel vurdum ayağımı. Çok estetik vurmuşum, çizilmiş. Harika.
Bu gibi <laughs> iş kazası, <laughs> iş kazası, havalara bak, iş kazaları olabiliyor dediğim gibi. Şöyle bir fırlatalım. Fırlatamadım mı? Dediğim gibi hareketlerde falan kendime çok fazla güvenmiyorum bu aralar. Çünkü bayağıdır oynamıyorum. Ve bayağıdır da ankor kullanıyorum. Çok fazla trik yapmıyorum biliyorsunuz. Bakalım birazcık trik yapalım şu bölüm bitene kadar. Sonra da birkaç bölüm daha, birkaç oyun daha çekeriz demiştim ama yalan oldu o. Çok üzgünüm. Artık başka bir bölüm çekerim ekmek alıp <laughs> geldikten sonra. Görev bizi bekliyor canım. Şuraya çıkalım. Tamam, ben çıktım, adam inmiş. Hoppa spa. Anam, adamı köprüye attım ya lan. Yapamadık be. Tüh. Ulan o kadar da kendime plasma sworder diyorum. <laughs> Sandım ya. Ama <laughs> spam yapıyorum, çok zevkli. Bunu da yedik galiba, aynen. Neyse. Sağlık olsun. 4'e 7 ya, bayağı yeniliyoruz. Kurtarmam lazım benim bunu. Bakalım. Bakalım. Myriad'a güvenin. Myriad. Ha bu arada Facebook sayfası. Facebook sayfasından attığınız mesajlara cevap veremediğimi biliyorum. Çok üzgünüm ama Facebook'a giremiyorum. Eskiden nasıl cevap veriyordun derseniz de telefonumda Facebook sayfası uygulaması vardı. Facebook sayfası uygulaması. Alın size zincirleme isim tamlaması. Facebook sayfası uygulaması vardı. Evet. Bilen bilir, böyle sayfanın mesajları oraya geliyordu. Yönetim paneli falan oradaydı işte. Oraya direkt mesela siz mesaj attığınız zaman sayfaya benim direkt telefonum titriyordu ve direkt telefondan girip işimi halledebiliyordum. Hani aynı böyle WhatsApp'a girer gibi falan. O zaman çok rahat cevaplıyordum. O adam çok güzel yaptı be. O zaman çok rahat cevaplıyordum. Direkt <laughs> mesajı attığınız anda telefondan giriyordum. Minibüste olsam, otobüste olsam, işte bir okulda bile olsam giriyordum, cevaplıyordum hemen. Ama telefonum bozuldu, evet. Nasıl bozulduğunu da söyleyeyim. Bozulmadı, bozdum. Bir tane kap sipariş etmiştim internetten. O kap geldi arkadaşlar. Ama ben bu kabı geçen sene Ağustos'ta sipariş etmiştim. Yanlış duymadınız, Ağustos'ta sipariş etmiştim. Neredeyse bir yıl olacak, 11 ay falan.
Ve bu kap gelmedi. Israrla gelmedi. İşte Ocak'ta aradım. Gönderiyoruz dediler falan filan. Kaybolmuş dediler. Bir daha gönderin dediler. 3 kere falan bir daha gönderdiler. En son bir daha arayınca kadın da sinirlendi artık. Dedi ki kardeş dedi, paranı verelim dedi. Bizi de rahat bırak dedi. Tamam dedim. Ondan sonra tam bu olaydan 2 ay sonra kapıma 2 tane kap geldi arkadaşlar. <laughs> Aynı kaptan. Ben de hani aynı kaptan tabii doğal olarak geldi çünkü kadın her seferinde aynısını göndermiş. Öyle olunca ben de dedim bu kapları takayım ama bir tanesini benim telefonuma göre, bir tanesini başka bir telefona göre göndermiş. Hani aynı kabın farklı modelleri için. Hatta şu an o kap da yanımda duruyor. Mikrofona vurayım şöyle. Mikrofona gösterdim. <laughs> Sonra ben benim telefonuma uygun olan kabı taktım arkadaşlar. Telefonuma. Uzun bir süre kullandım işte. Ondan sonra bu kap yere düştü. Çizildi mizildi bayağı. Kabı almamın sebebi kabın üzerindeki desendi ve bu desen mahvoldu. Böyle olunca ben de diğer hani telefonuma uygun olmayan kabı takmaya çalıştım. Ve daha sonra kap tabii ki de olmadı. Büyük geldi Allah'tan. Hani küçük gelse hiçbir şansı yoktu da büyük gelince ben de kabı güzelce kestim. Biçimlendirdim. Benim telefona taktım. Ama bu sefer de hani bol geldi. <laughs> Nasıl oldu bilmiyorum. Hani zaten büyüktü. İyicene kesmeme rağmen bol gelince ben de aldım elime silikonu arkadaşlar. Güzel, güzelce sabitledim telefonu. Hani zaten benim telefonum Samsung Galaxy Grand 2. Bilmeyenler için söylüyorum. Arka kapağı telefona sabit değil. Hani diğer telefonlar gibi değil. Arka kapak çıkabiliyor böyle bayağı ekstra bir aparat gibi. Hatta arka kapağı da alabiliyorsunuz. Desenli falan arka kapaklar alabiliyorsunuz hatırladığım kadarıyla. O arka kapağı sabitledim kabı arkadaşlar. Ve gayet güzel koruyordu. Hani zaten Samsung telefonların şeklini bilirsiniz. Tüm kaplar tüm telefonlara hani boyut olarak olmasa da şekil olarak uyuyor. Bu kameranın işte bir şeylerin yeri falan, hoparlörün yeri falan. Öyle oldu arkadaşlar. Daha sonra galiba silikonu biraz fazla sıkmışım ve hani silikonu sıktıktan sonra sıcakken beklemeden taktığım için telefon bozuldu. Bozdum. Öyle olunca tabii telefon gitti. Başka telefon kullanıyorum. Ve bu telefonda Facebook uygulaması bir türlü indiremedim. Aklıma gelmedi. Ve hani geçen gün Facebook'a girdiğimde o sayfadaki mesajları görünce acayip mahcup oldum. Çok özür dilerim. Bugünden itibaren o mesajlara da cevap vermeye başlıyorum arkadaşlar.
O yüzden Facebook sayfasından yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın diyeceğim de ilk defa izleyen var mıdır bilmiyorum videoyu. Ama hani defalarca izleyip hala abone olmadıysanız da abone olursanız sevinirim. Bu aralar çok aktif değil ama yakında yeniden aktif olacağız. Olacağız. Kaç kişiyiz? Ben. <laughs> Yakında tekrar aktif olacağız. Bakalım. Telefonum çalıyor. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu bölümlükte benden bu kadar. Tekrardan izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Biraz aceleye geldi gibi oldu ama umarım eğlenmişsinizdir. Şu son enchantları yapalım bakalım çıkmadan. Hepinizi tek tek çok sevdiğimi unutmayın. 4000 abone olmuşuz. Bir video çekemedim, bir etkinlik falan yapamadım 4000 abone için. Artık 5000'e kaldı. 5000'de güzel bir şey sizi bekliyor. Bakalım. Bu arada akvaryumun içindeki balıklar düşen şeyi çok beğendiler. Renk kattı akvaryuma, çıkarmayacağım onu. Temizleyeyim de geri atayım içine. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. El sallıyorum mikrofona. Görüşürüz.